Son sözümüz Diyanet İşleri Başkanı'na. Halil Konakçı diye bir meczup, bir sapkın halen daha sizin görevlendirmenizle Ankara Melike Hatun Camii imamlığını sürdürüyor Halil Konakçı ve Türkiye'yi geziyor. Orada onu tehdit ediyor. Burada şeriat çağrısı yapıyor. Burada bilmem ne yapıyor. Ama en son döndü. Dedi ki utanmaz, yüz yıl önce dedelerimizin yatak odasında görmedikleri kıyafetleri biz artık çarşıda pazarda görüyoruz. Sokaklar kasap dükkanı gibi, her taraf et, et görmekten içimiz dışımıza çıktı. Diyanet İşleri Başkanı, bu sokak pazarda dediği Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşları geziyor sokakta pazarda. Kasap dükkanı et dediği Türkiye Cumhuriyeti kadınlarının vücudunu hedef alıyor. Midemiz bulanıyor diyerek iftira ettikleri bu Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşlarıdır. Ve diyor ki bunların babaları, kocaları hadi diyor inancınız yok, kıskanmanız da mı yok diyerek Türkiye Cumhuriyeti'ndeki bütün erkeklere hakaret ediyor ve bütün kadınları aşağılıyor. Ve bunu senin onu çıkardığın minber sayesinde yapıyor. Senin ona verdiğin kürsüden yapıyor. Recep Tayyip Erdoğan senin atadığının atadığı, senin atadığın Diyanet İşleri Başkanı'nın görevlendirdiği imam bu ülkenin kadınlarına bu sözleri söylüyor. Bu imamın o minbere çıktığı her gün, minberde tırmandığı her basamak, o kürsüyü işgal ettiği her saniye bu hakaretlere sizi ortak eder kardeşim. Ortaksınız. Bu sözleri Halil Konakçı'nın ağzından ama Diyanet İşleri Başkanı'nın sayesinde duyuyoruz. Recep Tayyip Erdoğan'ın sayesinde duyuyoruz. Bu Halil Konakçı'dan bunların hesabı sorulur. Ama milletimiz bilsin ki bu pis dil Halil Konakçı'nın ağzındadır. Ama ipleri onu oraya yollayan Diyanet İşleri Başkanı'nın ve Recep Tayyip Erdoğan'ın elindedir. Onların yerine söylüyor bu sözü. Öyle değilse görevden alsınlar. Aylardır uyarıyoruz. Onlar duymazdan geliyor. Halil Konakçı da susmadan hakarete devam ediyor.
Biz Allah'ın dinine hizmet etmek için and içtik Allah'ımıza, Rabbimize anlaşma yaptık. Bizi hasbelkader bu kürsüye çıkardıysa Rabbimiz, hak etmesek de, hak etmesem de bu kürsüye çıkardıysa Mevla Teala beni, şu kalabalık müminleri dinlemek için benim önüme getirdiyse, ben and içtim Rabbime son nefese kadar Allah'ın dinini, şeriat-ı Muhammedi Garra'yı anlatarak insanların imanını çalmak isteyenlerle mücadele etmek için and içtim. Eğer ki İslam için, vatan için, devlet için, millet için, ümmet için yaptığınız çalışmalarınız Siyonistleri, Yahudileri, kafirleri, vatan hainlerini ve münafıkları rahatsız etmiyor, uykularını kaçırmıyorsa, daha tam manasıyla onları rahatsız edemediysen bil ki bir şeylerin eksik demektir. Ama bu saydığım adamları Rahatsız ettiysen, senin önünü kesmek için çalışıyorlarsa yahut da sana düşmanlık ediyorlarsa Allah katında sen onlardan iyisin, öndesin ve güçlüsün. Bu din düşmanlarını rahatsız ettin demektir. İşte doğru yoldasın demektir. Bir adım da geriye atmak yok. Efendim ne olur sonunda? Ne olur? Ne olursa olur. Aha da bir canımız var. Son noktamız o. Feda olsun dini mübini İslam'a. Belki şehit oluruz da bu günah yüklerini burada bırakır öyle gideriz. Allah günahsız bu dünyadan ayrılmayı nasip eylesin. Hepimize, hepimize.
Evet dostlar, Özgür Özel C H P zihniyetinin en büyük örneklerinden biridir. Bunların hazmedemediği Halil Konakçı veya Recep Tayyip Erdoğan asla değil. Diyanet İşleri Başkanlığı da değil. Bunların hazmedemediği tek konu Allah Celle Celaluhu, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, ayetler, hadisler, Kur'an-ı Kerim, İslam, din, Müslümanlık. Bunların hazmedemediği konu bu. Halil Konakçı Hoca bu konuları, bu konuştuklarını kendi ağzından konuşmuyor. Ayetleri anlatıyor, hadisleri anlatıyor, açılımında örnek veriyor. Ama öyle bir batıyor ki bunlara, nasıl bir batma? Türkiye Cumhuriyeti kadınların hepsine hakaret etti diyor. Türkiye Cumhuriyeti erkeklerin hepsine hakaret etti diyor. Üstüne asıl tehdidi, hakareti bu C H P zihniyetinin en büyük örneklerinden olan Özgür Özel denen mahluk veriyor. Bunlar bir de milletin parasıyla orada milletvekili olmuş. Milletin parasıyla milletvekili olup milletin arkasında durduğu, arkasında